14 Ocak Mersin'deyiz. Ve Samet Bey'in arılarına bakıyor bugün. Evet abi, ne diyor bu duruma?
Ne diyordun işte, görüyorum ortalığı.
Kaçta çıkacağız işte yaza kaçtayız bununla? Yavru durumuna da bakalım. Evet, bu tarafında bir avuç kadar var.
Yeni açmış hacı.
Herhalde bunda bir yarım vardır. Maşallah bunda da var. Baş çıtamız boş. Ballı sadece. Şimdi abi arıya ne yapmamız gerekiyor burada? Biraz bilgi verin mi? İnsanlar senin bilgilerinden faydalansın. Şimdi 600 arıya bakmak ayrı bir dünya. Biz 50 arıyla 100 arıyla nasıl uğraşacağız derken sen 500-600'e bakıyorsun da bizim şimdi içimiz kararıyor. Maşallah arımız demek kışa 7 çıta girebiliyormuş istesek. Duman az geriye alalım.
Sitesi boşalmış abi.
Evet abi, yorumlamadık.
Ne gibi Ercan Usta?
Şimdi ne yapmamız gerekiyor arıya bu ayda?
Allah'a tevekkül edip iyi bakmak lazım abi.
Aç bırakmayacağız.
Tabii.
Sıkışık tutacağız. Evet, çıtanın maşallah neredeyse %50'si yavrulu. Değil mi? Çıkmış geri atmış. Arka taraf da aynı şekilde. Anamız burada mı?
Evet.
Ana arımız da orada. Geziniyor. Dördüncüye yumurta atmış. Demek ki 3 kere yumurtadır. Değil mi?
Aynen.
Allah'ın bereketli eylesin.
Cümlemiz.
Ben dumanlayayım abi.
Kardeşim. 3 tabii abi.
Maşallah. 3 ama dolu doluyuz. Hani öyle bizim gibi boş petek koymuyor yani. Adam arası 3 ise dolu 3 olacak. Evet. 3. çıtası tam baskın. İkinci yavru olması gerekiyor. Yavru durumuna bakarsak yüzde kaç abi? %60 var mıydı? %80 mi?
Aynen.
Anamız geziniyor mu? Geziniyor herhalde birinci çıtada ana.
Buradadır ya.
Evet, günlük dağıtmış. Evet, ana da burada. Belfast mı ne bu abi?
Belfast.
Evet, Belfast devam.
Maşallah verelim ekmeğinde çöreğinde. Bir sonraki bakım ne zaman abi?
Tabii zamanı yok. Boş kaldıkça.
Ortalama haftada bir.
Evet.
14, 21 gibi, 20'si gibi. Devam. Bakacağız mı başka arıya?
Yeter.
Yok mu başka? Evet. Haftaya inşallah ikinciye bakacağız. Ondan sonra üçüncüyü atarız. Dördüncüyü atarız. Ağır ağır, kıdım kıdım. Gelişim gelişim olarak devam edeceğiz. Benim garibanlar da orada. Şimdilik 10 tane. İşi ehlinden öğrenmeye geldik. Öyle 3 arı 5 arı 5 ne olmuyor. Aa buralar maşallah maşallah tıklım dolu. Yani 500 var mı abi şu an burada?
Toplam mı?
He.
250, 150, 400, 150, 550, 600, 650 arı var.
Maşallah maşallah. Mart'ta 1250 olacak değil mi? <laughs>
Bakacağız.
Evet, yeni bir araç yok. Buna bakalım da onu sıra bitirelim.
Zayıf arı. İki çıta var.
Evet, zayıf mayıf demiyor. Bakımını iyi yapıyor. Hatta dur bu kovanda mor kovan diyelim, iki çıtadan devamını da çekelim bunu ha. Ne diyorsun, bu arı gelişir değil mi?
Var olur abi.
Şimdi yavrusuna bakacak. Aha bak. Burada yedi bir yer.
Hı hı.
Evet, yavrusu tam bir ay hilal şeklinde bir tarafına atmış. Ana arıya bakacak şu an. Ana arıya göre yorum yapacak değil mi?
Anası var canım, sıkıntı yok, taze var.
Taze ana arı ikinci çıtada büyük ihtimalle. Ya da oraya günlük atıyordur ikinciye o. Evet, yeni arılar çıkmış. Hatta sara sara dolanıyorlar hatta. Çıkanların yerine yeniden atmış. Evet, anayı göremedik.
Birinci çıta.
Normal duvarda da olabilir. Canı sıkılmış geziyordur. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. İnşallah haftalık bir olarak devam edeceğiz. Bu güzel abimizden bilgileri alıp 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 paylaşacağız. 1000 arı, 500 arı nasıl bakıyoruz, nasıl ediyoruz. Akın Bey, Samet Bey'e teşekkürler. Ustamız olarak. <laughs>